Your friend has left you a message.
Sizlere Beyazıt Bit Pazarı'ndan on liraya aldığım Columbia Firavun çakısını tanıtacağım. Katalog numarası F S iki bin dört'e bir. Cihazımız full askeri çelik. Hiçbir ilave materyal yok. Kılıfı da yok. Çünkü bel klipsi var. Kemere takılan bel klipsi. Yarı otomatik açılıyor. Size açılmasını göstereceğim ama benim parmağım, baş parmağım biraz kısa geldiği için iki hamlede açıyorum tek elle. Şöyle tutuyoruz açma dikmelerini iki parmağımızla, baş parmağımızla ve işaret parmağımızla. Bir hamle ve iki hamle. Gördüğünüz gibi. Bunun emniyeti arka tarafta değil kabzanın. Ön tarafta şurası. Aşağıya doğru bastırdığımızda kapatabiliyoruz cihazımızı. Bir kere daha görelim. Bir hamle, iki hamle. Gördüğünüz gibi. Buradan Engin avukat arkadaşıma sesleniyorum. Rica ediyorum, para teklif etme. Çünkü kabul etmeyeceğim. <laughs> Aman bıçağımızı kapalı tutalım.